Evet, İstanbul'dan başlayan yolculuğumuza şu anda Keşap'ta son buluyoruz.
Çalışıyor mu şu anda?
Keşap'tan köyümüze doğru ilerlemekteyiz.
Yolu göster, yolu.
Yolu çek. Bizi değil.
Sen annene ve de annen çeksin.
Ne?
Yapılmış yeni köy yolumuz. Yeşillikler ve mis gibi hava içinde yolculuğumuza devam ediyoruz. Konuşsana.
Sen konuş.
Sabah, sabah saat yedi buçuk.
Araba sallandıkça titriyor yalnız. Valla araba kullanırmış gibi çekeyim aynen virajları.
Az söyle tepeler de çek, gökyüzünü çek. Adamı çek, adamı çek. Şimdi hepsini çekme, şimdi kapat. Bir zaman sonra bir daha başla.
Özel Ordu Tıp Merkezi, Ordu'nun ilk özel sağlık kurumu. İleri tetkiklerle ilgili bütün altyapısını tamamlamış. Resmi, özel tüm kurumlarla anlaşmalı. Açık M R'la kapalı alan korkularınıza son veren, kardiyolojik ileri tetkikler yapılabilen, en ileri tetkik ve tahlillerin yapıldığı laboratuvar ve görüntüleme ünitelerine sahip, hasta hakları ve tıp etiğine saygılı bir kuruluş. Özel Ordu Tıp Merkezi.
Şu karabulduk tabelasını çek.
Kurtarılan her hayat bizim hayatımızdır.
Özel Ordu Tıp Merkezi Ordu Devlet Hastanesi yolu Doktor Fahrettin Önsel Caddesi'nde.
Karabulduk.
Telefon iki yüz otuz
Çektin mi?
Hı hı.
dört doksan altı yetmiş bir.
Tamam, şimdi kapat.
Düğün sezonu geldi diye fiyatlarda uçmadı.
Nereden kapanıyor?
Aynı yere bas, kapat.
Yeni çiftlerin
Bilmiyorum ki. Diğerini açacağız.
Nasıl kapat?
kolaylığı biz yaptık. Kaliteden ödün vermeden kişilik geniş, ferah salonumuzla, uygun fiyatlarımızla geniş otoparkımızla.
Ben hiç nereden açılıp kapandığını bana göster. İlginç bulduğum yerleri.